Merhaba Kanaryalar, her şey yolunda mı? Fenerbahçe, Trendyol Süper Lig'in 17. haftasında deplasmanda İKAS Eyüpspor ile karşılaşacağı maçın hazırlıklarına devam ederken Sarı Lacivertlilerde flash bir gelişme yaşandı. O müjdeli haber, Eyüpspor maçı öncesi Sarı Lacivertli camiayı bir hayli sevindirdi. Ve sadık bir Fener hayranıysanız ve haberleri kaçırmak istemiyorsanız, kanalımıza abone olun, çünkü ben her şeyin üstündeyim ve sizi en son haberlerle güncelleyeceğim. Ve açıklamadaki bağlantılara bir göz atın, Amazon sitesinde satışta olan bazı ürünlerimiz var. Fenerbahçe, Trendyol Süper Lig'in 16. haftasında sahasında Tümosan Konyaspor'u konuk etti. Kanarya bu kritik maçtan 4-0'lık skorla galip ayrıldı. Ligde 2 lig koltuğuna oturan Sarı Lacivertliler Süper Lig'in 17. haftasında deplasmanda İKAS Eyüpspor ile karşı karşıya gelecek. Bu mücadele öncesi Sarı Lacivertlileri sevindiren haber geldi. Ve unutma, beğenilerinizi bırakmayın, YouTube'un bu bilgileri sizinle paylaşmaya devam etmesi çok önemli. Tamam mı? A-Spor'un haberine göre, Fenerbahçe'de sakatlığını atlatan Çağlar Söyüncü, bireysel olarak saha çalışmalarına başladı. Futbolcunun sağlık durumu teknik direktör Domenico Tedesco tarafından dikkatle takip ediliyor. Merhaba Fenerbahçe taraftarları, Çağlar Söyüncü'nün iyileşme süreci hakkında ne düşünüyorsunuz? Görüşlerinizi paylaşın, bizim için çok önemli. En son haberlerden ilk siz haberdar olmak için kanala abone olun.